Herkese merhabalar. Şimdi sizlere APA yöntemini kullanarak kaynak nasıl gösterilir onu anlatmaya çalışacağım. Örneğin elimizde şöyle bir makalemiz var. Bu makaleyi TÜBİTAK başvurusu yapacağımız projede alıntılayacağımız zaman mecburen APA yöntemini kullanmamız gerekiyor. Bunun bir kolay bir yolu var. Diyelim ki şöyle bir yazımız var ve bu yazıda buradaki makaleden faydalandık diyelim. Yukarı kısımdan Word'de başvurular bölümüne geliyoruz. Alıntı ekle seçeneğine basıyoruz. Yeni kaynak ekleye bastığımız zaman kaynak türü olarak burada diğeri seçiyoruz. Farklı bir seçim varsa diğer olarak değiştiriyoruz. İlk olarak yazarı istiyor. Yazarımızın adını şuradan Sibel Aslan'ı aldım, kopyaladım ve buraya Sibel Aslan'ı yapıştırdım. Şimdi burada genellikle kullanılan başlıklar var fakat bizim ihtiyacımız olan farklı türler de var. Girmemiz gereken farklı yerler de var. Hemen şu altta tüm kaynakça alanlarını göster seçeneğine bastığımız zaman burada kullanabileceğimiz diğer başlıklar da yer alıyor. Yıldızlı olanlar tavsiye edilen kısımlar, yani bize önerdiği kısımlar ama TÜBİTAK bu kadar ayrıntılı bir bilgi istemiyor. Ben size ihtiyacınız olan kısımları göstereceğim. Başlık olarak bizim buradaki aldığımız makalenin adını alıyoruz ve başlık olarak buraya yapıştırıyoruz. Diğer ihtiyacımız olan kısım yıl kısmı. Yılda bunun yayınlandığı tarih 2021 yılı. Yıl olarak da 2021'e girdik. Ay ve gün girmeye gerek yok. Aşağıya geldik. Aşağıda şuradaki bizim bu makaleye eriştiğimiz yıl 2022. Eriştiğimiz ay 12 ve eriştiğimiz gün 2. Bugün 12. ayın 2'si 2022. Ve buna nereden eriştik? Şuradaki web sitesi adresini yazıyoruz. Geldim buraya. Web sitesi adresini kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Tekrar bir kontrol ediyorum. Atladığımız herhangi bir şey olmasın. Başlığı aldık, yılı aldık. Daha sonra eriştiğimiz yılı, günü ve ayı aldık. Arkasından da web sitesi adresini aldık ve tamama bastık. Burada dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan birisi şuradaki nokta, sildim noktayı, bizim alıntı yaptığımız kısımdan sonra olması gerekiyor. Şimdi yazının arkasında otomatik olarak buraya Aslan 2021 olarak geldi. Bu Aslan bizim buradaki makale yazan kişinin soyadı Sibel Aslan, oradan geliyor.
Daha sonra kaynakça bölümüne nasıl otomatik olarak getirmeyi sağlarız onu göstereyim. Yukarı kısımda kaynakça bölümü var. Kaynakçaya bastığımız zaman bizim istediğimiz tip şuradaki kaynakça olan kısım. Kaynakçaya bastığımız zaman otomatik olarak burada APA yöntemini kullanarak yazılması gereken yazıyı zaten buraya getirmiş oluyor.